Bilardo'ya dair her şeyi konuştuğumuz Night Cafe'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle tek bant pozisyonlarını birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle bu tarz pozisyonların profesyonel oyuncular tarafından oynanıp oynanmadığına bir bakalım. iki bin on dokuz yılında Brandenburg'da oynanan Avrupa Şampiyonası'nda Marco Zanetti ve Dick Jaspers arasında oynanan maçtan bir kesite bakalım. Pozisyonun farklı çözümleri olsa da Marco tek bant çözümünü tercih ediyor. Bu tarz pozisyonlar ilk başta zor gibi gözükse de bunları birkaç taktik ile kolaylaştırabiliriz. Her sistem videosunda olduğu gibi referans pozisyon ile başlayalım. Beyaz ve sarı topun üzerinden geçen çizginin uzun banttaki iz düşümü sekiz beneklik mesafe ise falsosuz yarım buluşma ile sayıyı alabiliyoruz. Bu sistemde sürekli ikinci topla yarım buluşup kalanını falso ile hallediyoruz. Hadi pozisyon varyantlarına bakalım. İlk pozisyon, referans pozisyonu. Beyaz ve sarı topun üzerinden geçen çizginin uzun banttaki iz düşümü sekiz beneklik mesafe. Falsosuz yarım buluşma ile sayıyı gerçekleştiriyorum. İkinci pozisyon. Bu sefer mesafe yedi benek. Yarım buluşma ve bir puanlık sol falso ile sayıyı alıyorum. Üçüncü pozisyon, mesafe bu sefer altı beneğe düşüyor. Yarım buluşma ve iki puanlık sol falso ile sayıyı alıyorum. Son pozisyon. Mesafe beş benek. Yarım buluşma ve üç puanlık sol falso ile oynuyorum. Bu sistemde limit beş benek. Bu mesafenin altında çalışmıyor. Bu arada sizce dünyada tek bant pozisyonlarını oynayan en iyi bilardocu kim? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.